Şans, Karen Kingsbury, Eksik Parça. Şans'ta Karen Kingsbury bizlere sevgiyle, macerayla ve ikinci şanslarla ilgili örülmüş bir hikaye veriyor. Kingsbury ilham veren kurgularıyla bu alandaki en güvenilir yazarlardan biri ve Şans belki de onun yazdığı en iyi roman. Karakterlerine ustalıkla kattığı duygular sayesinde okuyucular romanı okurken birçok kez gözyaşlarını tutamayacaklardır. İnsan kırılganlığının mükemmel dengesi ve Tanrı'nın lütuflarının gücü bu kitabı muhakkak okunması gerekenler arasına sokacak. Kingsbury son romanında bizlere affetme duygusu ve sevgileri bitip tükenmeyen karakterler vaat ediyor. Yazarın sürekli okuyucuları günlük hayatlarından uzaklaşıp kaçabilecek ve hemen kanlarının ısınacağı yeni karakterle tanışabilecekler.